Sizinle beraber tekrar kuzenimle beraber Brawl Stars oynuyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Evet. Evet başlıyoruz. Ha, tamam. Biz bunları yeneriz. Alt bende. Dın. Ya şöyle kutuları alalım. Ömer orada biri var mı?
Crow var.
Tamam krala. Ya Ömer düzgün atlasana.
Kaçtı adam, ben ne yapayım?
Bekle beraber öldürelim şu kralı. Kralcık.
Dynamike!
Ya öf.
Lan manyak Dynamike. Niye Dynamike?
Hayır. E, telefon dondu. Ha tamam. Ya tamam sen de oldun iyi. Ben biraz saklanacağım. Ha bekle inşallah Edgar üstüme atlar. Benim Max dua. Lan düzgün atla bir kere. Heh tamam öldü. Oha. Mortis'e bak.
Mortis öldürüyor var ya.
Ay öl. Yes öldürdüm. Ha gazda kaldılar aynı Mike. Hayır öleceğim. Heh, tamam ölmedim. İyi. Bekle biraz. Ya <laughs> öleceğim belli bir şey zaten. Ay. Ya neyse. İkinci olduk yine iyi. Artı yedi geldi.
Hangi karakteri seçeyim?
Hadi. Bunda dur. Edgar iyi. Evet tekrardan başlayacağız. Evet tekrardan buradayız. Evet. Hemen gel.
Bence yan yana gitmemiz daha iyi.
Yük bulalım. Evet bulduk. Ya şurada grifler daha nasıl nasıl iki yük almış ya? Daha yeni başladı. Aha öleceğim. Kaç. Ha, ne yapıyorsun?
Lik.
Tamam. Allah Allah. Çok kötü.
Şey, aferin be. Çok iyisin. Ölmeden nasıl kurtuldun anlamadım. Ha şu Miko'ya bekle Miko. Mermisi yavaş da oluyor zaten. Lan bomboş. Gel gel kaç kaç. Allah sıkıştık.
Kaç.
Tamam kaç. Tamam biraz burada pusalım. Evet. Aşağıda adamlar kendi kendine öldürsün. Dın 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 dın.
Hiper şarj doldu.
Evet arkadaşlar, uzun bir pusmadan sonra Ömer'i biri aradı ve Ömer A F K kaldı. Ömer az sonra ölecek. Öldü. Ya belliydi öleceği. Üç takım kaldı bu arada. Kesin üçüncü olacağız. Evet ve yenildik. Zaten belliydi Ömer A F K kaldığı için. Tamam. Sıkıntı yok. Evet kredimizi de aldık. Evet. Şimdi takımdan çıktım. Ömer gelene kadar tek hesaplaşmada kasmaya çalışacağım. Evet. Başlıyoruz. Evet şuradaki yükleri alalım. Çift hesaplaşmadan sonra çok boş geldi harita. O Crow en sevdiğim. Bam bam. Aha geberdi. Allah! Kita bak. Bir an nasıl kendi kendine öldü zannettim. Birden kit çıktı. Ha şurada Colt. Aha orada Crow da var. Allah! Colt niye bana sıkıyorsun? Orada Crow seni öldürüyor. Ha tekrar oyna. Bastık. Hadi. Bak az önce olmadı, şimdi bu sefer olacak. Evet hadi. Kutuları alalım. Evet. Şurada bir yerde bir tane karakter vardı, görmedim kanka.
Aha. Şurada Mortis var herhalde. Evet, Mortis var. Tamam, Mortis'i şey yaptık. <laughs> Mortis orada Brock'la kapışıyor. Mortis Brock'la arkadaş olmaya çalışıyor. Brock affetmedi Mortis. Brock nerede kanka? Oha, takım olmuşlar. Ben şu Brock'u alayım da. Brock bir işine baksın kanka. Ha, şuradaki çalı var, Crow var. Ay, Piper var bu arada. Hah, geberdi. Tamam, beş kişi kaldı. Bir kişi daha ölse. Aha, aferin. Leon aferin lan. İlk defa bir işe yaradım bizi öldürmekten başka. Ha, üç kişi kaldı. O yine Leon öldürmüş lan. Leon aferin. O Leon'a bak. Leon. Bir de kostüm almış kendine. Gel de senin bir böyle güzelce şey yapayım. Gel. Come on. Tamam, come on. Hayır, internet gitti, internet gitti. Ha tamam. Hayır. Ya internet yapacağım için. Allah. Ya. Leon ya, yapacağın işi ya. Evet, Ömer tekrardan geldi. Ne çıkıyor? Ender geldi.
Arkadaşlar geri dönüyoruz.
Evet arkadaşlar. Tekrardan maça girdik. Evet arkadaşlar, uzun bir bekleyişten sonra tekrardan.
Abim.
Evet hadi. Ah, şurada yukarıda Mortis var. Kanka şuradaki aha. Aa, bu ne? O Meyza o kadar çok mu vuruyor? Evet, şu an doğmayı bekliyorum. Ömer kaç kaç, ultiyle kaç. Ultiyle kaç. Aferin. Mortis'e çok bulaşma. Onun takım arkadaşı vardır diyecekken. Allah, internet telefon dondu. Kanka telefon dondu ya. Arkadaşlar bu arada Spike'ın altı iki olmasına son bir maç kaldı. Evet, bu maçı da kazanıp yolumuza devam edeceğiz.
Arkadaşlar bu arada size bir önerim var. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.
Evet, Ömer doğru söylüyor.
Arkadaşlar kayıtta bir sıkıntı yaşandı. Yenildik.
Şimdi mi açıldı? Evet.
Evet, şimdi açıldı. Ne çıkacak? Ender. Hep Ender çıkar zaten. Hiç şaşırmaz.
Hasan abi az önce kim sana davet etti?
Kimse.